Evet sevgili Koç Burcu, haftalık kahve falı yorumuma hoş geldin. Bakalım Koç Burcu'nu bu hafta itibariyle neler bekliyor? Şöyle bir yorumlamaya çalışacağım. Evet sevgili Koç Burcu, haftanın Boğa Burcu'ndan sonra ikinci yıldızlı burcu olarak Koç Burcu'nu ilan ediyorum. Her seferinde yorumlarda yani biz haftalardır bekliyoruz, hiç mi hani bir gelen bir şey olmadı vesaire şeklinde yorumlar alıyorum. Ama benim inanın Boğa burcunda da anlattım. Spontane ve güncel bakıyorum. Şu an açtığım itibariyle inanın ki Koç burcundaki ferahlama, daha önce belki olumsuz bir şeyler söylediğimi hatırlıyorum Koç burcuyla alakalı. Ailevi sıkıntılar vesaire, bir yük, sorumluluk üstlenme falan, bunların bakın hiçbir tanesi bu hafta itibariyle yok gözüküyor. Çünkü bir ferahlama, aydınlanma ve peş peşe gelen ödüller. Yani çalışan koç burçları için şunu söyleyebilirim. Sanki diyeceksiniz ki ya benim için hani bu iş yeri yıllardır hiçbir şey yapmadı ama şu an sanki ödüllendiriliyor gibiyim. Yani bunu hissedeceksin. Böyle bir olay yaşanıyor. O kadar güzel şeylerle karşılaşıyorsun ki sana bunların hepsi bir ödülmüş gibi gelecek. Bir de insanlar tarafından yine sana doğru uzatılan bir takım onora etmeler. Yani ne bileyim bu şey de olabilir. İlla hani her şey para demek değil. Bir teşekkür, bir sarılma. Allah Allah diyeceksin. Ya bu insan böyle değildi ama ilginç yani bana sarıldı vesaire. Yani böyle değişik olaylarla karşılaşıyorsun. Bir de bir eşya alma düşüncen var. Bu büyük bir eşya. Şöyle söyleyeyim, bununla ilgili sen bir para harcamıyorsun sevgili Koç burcu. Burada bir adalet sembolü görüyorum ben. Hani Zülfikar biliyorsunuz her yerde bir adalet kılıcı derler. Adaletin, yani ilahi adaletin tecellisi söz konusu Koç burcunda. İlahi adaletten kaynaklanan, yani siz hiçbir çaba sarf etmeden Allah tarafından belki dürüstlüğünüz, belki fedakarlığınız karşılığında çok istediğiniz bir şey size veriliyor. Bu bir araba da olabilir, evde olabilir. Bunu tam net tanımlayamıyorum ama çok büyük bir şey. Hani böyle küçük bir teşekkür vesaire gibi değil açıkçası.
Haneniz çok aydınlık. Özellikle evli olan koç burçları için şunu söyleyebilirim. Hane içerisinde müthiş bir hareketlenme. Yani ferahlamayla birlikte gelen, aydınlanmayla birlikte gelen bir de hareketlilik var. Bu hareketlilik şöyle olabilir. Yani atıyorum eşiniz bu zamana kadar çalışmıyordur, birden işe başlamıştır. Çocuğunuz bu zamana kadar hiçbir şey yapmıyordur, birdenbire aktif hale gelmiştir gibi. Bekar olan koç burçları için ise yol gözüküyor. Neden? M harfli bir kişiyle bir karşılaşma söz konusu. Belki E ile M veya F ile M şeklinde. Böyle bir olay vuku buluyor. Bunun dışında bir de şöyle bir koç burcuyla karşı karşıyayım. Yüz hatları bakın çok belirgin, elmacık kemikleri, burun ve çene yapısı sivri olan ve bakın bu bir influencer veya yani YouTuber bilemiyorum, mikrofonla işi olan bir erkek koç burcu görüyorum şu an burada. Bu zamana kadar yakalayamadığım bir şeyi yakalıyorsun. Umarım yani bu <laughs> influencer her kimse veya YouTuber dinliyordur. Bu zamana kadar yakalayamadığın bir olayı yakalıyorsun. Sunum yapan bir şeyin var. Nasıl anlatayım? Belki şöyle söyleyeyim, yer bile değiştirebilirsin. Hatta bir ülkeden bir ülkeye ya da bulunduğun ülkede bambaşka apayrı bir yere taşınma gibi. Yalnız ve tek başına gözüküyorsun bu arada. Ama hani hayatın boyunca bu zamana kadar hedeflediğin şeyi gerçekleştiriyorsun. Bir de böyle bir Koç burcunun frekansıyla karşılaştım açıkçası. Şimdi şöyle söyleyeyim, Koç burçları için bir kişinin hane dışında bir kişinin tepetaklak olması var. Bu zamana kadar belki akış onaydı ama bu şu andan itibaren akış sana doğru geliyor. Öyle büyük ve yüklü bir meblağ var ki yani bunu tanımlamak çok zor. Bunu yakalamış gözüküyorsun. Özellikle M harfini bakın çok yoğun görüyorum. M harfli koç burçlarıyla alakalı. Hani şey derler ya böyle balon balığı bilmem ne falan. Değil yani böyle şişmiş artık, öyle büyük bir kısmet, öyle büyük bir para var. Çok çok güzel. Bir de bekar olan koç burçları için ise şunu söyleyebilirim. İkinizin de kısmeti çok açık. Yani bu zamana kadar çalışmıyorsanız muhtemelen aynı anda ya ikiniz de hani çok aktif işe güce dalacaksınız. Ya da bir taneniz çalışmıyorsa o da giriyor işe vesaire. Ve Hani balık adam veya deniz kızı derler ya. Burada balık adamla deniz kızı birbirlerine sarmaş dolaş olmuş vaziyetteler. Bu da ne demek? İki kişinin kısmeti çok çok açık, çok çok güzel. Ha yine bakın arıyorum, olumsuz bir şey görebilir miyim acaba Koç burcunda diye ama yok yani ne yapayım? Hani söylemek isterdim dediğim gibi olumsuz bir şeyler <laughs> ama Koç burcunu dediğim gibi yine hani ikinci yıldızlı burç olarak tanımlıyorum. Çünkü çok çok yani bu zamana kadar hiç bu kadar ferah bir Koç burcu falıyla karşılaştım mı bilmiyorum. Karşılaşmışımdır. Ama hani geçmiş aylarda sıkıntılı ve şeydi, yıpratıcıydı Koç burcu. Bu arada senin hanene doğru bakmakta olan, şaşkınlıkla bakan yüzler var. Yani nasıl olur da böyle bir şeye kavuşmuş olabilirler? Allah Allah. Yani bunlar borç içindeydi. Nasıl oldu da böyle oldu şeklinde. Bunlar hani aile veya yakın çevre olabilir öncelikle. Onu da söyleyeyim. Böyle böyle gözler var. Hatta bir kişinin de uzakta Ü harfi isminde ya da soyadında Ü harfi var bu kişinin. Böyle şok oluyor, gözleri parlıyor. Yani ya acaba ben de yaklaşsam mı bunlara diyor. Yani bu zamana kadar sizden ve hanenizden uzak durmuş bu kişi. Ama hazırlıklı olun. Bu kişi, bu kadar uzak duran bu kişi yakın zamanda yılışa yılışa hanenize doğru gelecek. Geliyor yani. Çok net. Baya baya da bir yılışıyor. Yani önünüzde diz çöken birisi var sevgili Koç burcu. Yalvarıyor. Bu ya bekar olan Koç burcuysanız bir evlilik teklifi olabilir. Ve önünüze bir de şöyle söyleyeyim, hani servet de teklif ediyor aynı anda. Yani evet benimle evlen ama işte ben sana ev veririm veya işte şu kadar aylık gelir veririm gibi şeylerle gelen bir insan var. Bu hafta itibariyle Koç burçlarında ilahi adalet, insanların yüzlerini göreceksin. Yani önünde diz çökenler, işte karakter değiştirenler, bunlarla karşılaşmaya en sinir olduğun şey ama nefret ediyorsun. Yani yeter artık hani ya bu kadar mı bir insan karakterini hani